Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Belediye binası 16 son klan savaşı artık. Belediye binası ile son klan savaşımızı yapacağız. Bildiğiniz üzere zaten güncelleme geldi oyuna. Yeni yerleşmiş binalar, yerleştirilmemiş binalar falanlar, fişmanlar hepsi geldi abi oyuna. Ama biz maalesef yapamıyoruz. Neden? Ben bir şey yaptım arkadaşlar. Maalesef şuradan bütün işçileri buraya verdik. Bunları bekliyoruz. Bu yüzden yani belediye binasını daha henüz belediye 17'ye gönderemedim. Ama bunu bir videoda siz takipte kalın abi. Tertemiz bir şekilde görüyorsunuz ganimeti. Görüyorsunuz, şuradan hemen göstereyim size. Büyülü ögelerden miydi? Büyülü ögeleri falan görüyorsunuz. Hepsi full. Şuradan hemen şurayı da göstereyim abi. Her şey full abi. Buradan yenisini de alabileceğiz. Eskisini de bırakabileceğiz. Ama biz gelelim şuradan. Maalesef belediye 17'ye sakladığım bu binayı maalesef şu an yerleştirmek zorundayız. Çünkü kahramanları kullanamıyoruz arkadaşlar. Maalesef ki ne? Maalesef kahramanları kullanabilseydik bunu bile belediye 17 geçiş videosunda kullanacaktım. Maalesef şu an sizlerin huzurunda gerçekleştireceğiz yine. Şimdi yeni şey geldi. Yükseltmeyeceğim abi. Çünkü işçileri boştan yere sana harcamak istemiyorum. Kahramanları göster. Kahramanlar artık arkadaşlar şöyle pin. Kazık üzerine çakılı bayrak da gözüktü kaldı. 70. seviye biz bunu abi geçireceğiz. Maalesef 90'a kadar kasmaya çalışacağız. Şu yeni gelen neydi abi onun ismi? Minyon Prens. Minyon Prens'i oraya kadar yerleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Güzel bir güncelleme olduğu söyleniyor. Hemen hazır videodayken şuradan da şunu kurayım mı abi? Süresi yok ya. Laboratuvar şeyi. Ne olur ne olmaz abi. Kuralım videodayken bunları hazır edelim. Şuradan da hemen gelelim. Ücretsiz diyor. Tamam, devam et kardeşim. Ücretsiz diyelim. Taş vermeyelim zaten inşaat çırağını açmadık arkadaşlar. Hiç gerek yok. Şimdi Klan Kalesi'ne bakıyorum. Klan Kalesi'nde 10 tane şey almışım. Balon almışım. Bir dondurma bir tane aynen dondurma almışım. Bir tane öfke, bir tane de zeplin. Ejder saldırısı yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Sesim niye kısıldı bilmiyorum. Ejder saldırısı yapacağız. Bu şeyler için arkadaşlar, bu saldırı için 3 tane klon, 2 tane dondurma. Bu saldırıyı zaten istiyordum. Bu da belediye binasının 16 son savaşına kısmetmiş. Şöyle hemen göstereyim. Kraliçemde Devok var ve sırtına almış olduğu şeyler var arkadaşlar. Neydi? Şifacı ismi aklıma gelmedi.
Dedemizde de şeyler var arkadaşlar. Kitaplar var. İki kitabın ikisi de var. Öfke taşı alacaktım. Onların seviyesi çok düşük. Kralda da dev eldivenle öfke var arkadaşlar. Buna da seken topla deprem çizmelerini alacaktım. Maalesef onlar da çok düşük. Burada da arkadaşlar kraliyet şampiyonumuzda da kukla, binici kuklasıyla hız taşı var. Buna da <laughs> arkadaşlar yine bu uzaktan atan var ya bir tane ok. Neydi onun ismi? İsmi abi şunların isimlerini bir türlü öğrenemedik. Belediye 17 geldi hala. Şu var, roket mızrak arkadaşlar. Roket mızrağı almamız gerekiyordu. Alamadık maalesef. Şöyle gösteriyorum hemen seviyeleri. Abi düşük seviyelerde kaldı çoğu. Hiç abanmadım buralara. Artık yeni belediye binasında abanacağız arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Ben hiç köy seçmedim. Hiç bakmadım. Zaten bizim klanda şu anda zaten halihazırda şey yaptı arkadaşlar. Hepsi güncellemeye odaklandı. Kimse klan savaşını düşünmüyor. Ben düşünüyorum abi. Klanım için her şeye varım. Şimdi buraya bir saldırı düzenlenir mi? Düzenlenir. Ama hava püskürtücüler bize doğru bakıyor. Ve şu kartal topuyla monolit yukarıda. Kartal topunu da özleyeceğiz arkadaşlar. Maalesef kartal topu gidiyor. Allah'a emanet. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi buradan atarsak abi. Bura aslında üçlenir arkadaşlar. Ben buraya bir saldırı gerçekleştirebilirim. İki tane saldırı hakkımız var zaten. O ikisini de güzel bir şekilde değerlendiririz ya inşallah. Şimdi buraya atarsak abi tertemiz. Şuradaki hava savunmasını, şuradaki kaya saçar, alt taraftaki şu şeyler bomba kulesine doğru gönderirsek tamam abi. Şu yukarıdan da şeyi göndereceğim. Tam şuradan kraliçeyi göndereceğim. Pat diye vuracağım abi. Şuradaki büyü kulesini aktive etmeye çalışırız. Edemeyebiliriz çünkü görünmezlik değil. Oradan zarar vererek içeri doğru gitmesini bekleyeceğiz abi. Birlik bir euro falan pişman cart curt her şey tamam, planımız tutarsa üçlük geldi. Saldır dedik gitti arkadaşlar. Şimdi dedemiz zaten havada. Kraliçeyi seçiyoruz. Lan bakmadım var ya, lan niye bakmadım? Direkt saldır dedik ya, alamasaydık. Şimdi şuradan hemen kraliçeyi bıraktım ve bir özellik patlattım arkadaşlar. Aşağıya doğru gitti ama pek bir etkisi olmadı. Şuradan da kralı bırakıyorum. Şuraya bir ejder bırakıyorum. Kalanı şuradan hemen spamlayacağım. Dedemizi de gönderdik. Kalanları bekleteceğiz biraz bakalım. Ejderi de buraya da uyarladık arkadaşlar. Şuraya hemen bir dondurma atıyorum. Hemen Zeppelin'i göndereceğim. İçeriye doğru konumlandıracağız. Bakalım. Hop. Şurada bir özellik patlattım. 1, 2, hop 3 tane. Hop şuraya da hemen bir tane şey atalım. Öfke atalım.
Ben daha ne yapayım? Hani söyleyin arkadaşlar, ben daha ne yapayım? Hani daha ben ne yapayım abi? Bana bunu söyleyin, biri açıklasın. Hani kayıtlı oldu. İyi ki kayıtlı oldu. Ne güzel üçlük gelmişti. Maalesef şimdi bakalım kaç aldık. 8'e saldırmıştık değil mi? 8'e saldırdık. %65. Tekrar diyelim bakalım nerede kaldık. Orada güzel bir değer elde ettik mi, edemedik mi? 4x'e alalım. Kraliçeyi gönderdik. Bu arada zehir kulesini yıkmıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi içeri doğru bir konumlandırdık. Tamam, orada bir çıktılar. Komple o alanı indirdiler bak. Tertemiz abi. Görüyor musun? Tamam, monolit inmesin. Şimdi inecek monolit. Tamam, şimdi indi. Abi şu alt taraftan ben şuradan şampiyonumu sallayacaktım işte. İki tane de büyümüz var boşta. Tertemiz edecektik. Maalesef olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bağlantımız koptu. Yeni şeyde basmamışız zaten. Taşla bitireceğiz mecbur. Şunu 64 yeşil taş verelim. Zaten ejderlerin seviyesi de şu anda çok düşük oldu. 3 bir dondurma. 3 bir tane dondurma. 41 yeşil taşı da buraya bayılalım abi temizinden. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Şuradan da 40 tane şey verelim. Tamam, hepsi hazırmış. Halihazırda hepsi güzel. Abi hani ne diyeyim? Şu 4'e 1'i saldırmış. %0 almış. Bağlantı kopması sonucu. Şimdi burada görünmezlik yok. Aktif edemiyoruz. 7'ye bakalım. 7'ye bakmıştık zaten. Boş verelim 7'yi. 9'a bir bakalım. Tam bırakırsak, tam şu yukarıdan bırakırsak kraliçeyi şu alan abi bize tertemiz bir şey verebilir. Diğer şey nerede? Büyü kulesi nerede? Ona bakıyorum. Diğer büyü kulesini bulabilir miyiz? Diğer büyü kulesi. O da buradaymış. Zaten uzaktaymış. O da pek bir şey yapacağından değil arkadaşlar. Ben buraya bandır gündür saldıracağım. Şimdi bakalım. Birlik büyüre falan fişman cart curt her şey tamamsa bağlantımız inşallah kopmaz. Kaydımız donmaz, bir şey olmaz etmezse abi, kapanmazsa güzel bir üçlük atacağız diye ümit ederekten bir saldırı gerçekleştirelim şuraya. Hemen kraliçemizi şuradan bırakıyorum. Bir özellik patlatıyorum. O alanı aldık ve görünmezliği aktive ettik. Şuradan bırakacağım. Kralı da şuradan bırakacağım. Şuraya bir ejder. Lan ejder kardeş sen gel şuraya. Kalanını da şuradan. Hop şuradan. Onu atmayacağım.
Dedemiz beklesin. Şampiyonumuz beklesin. Dedemiz nereden çıktı? Biraz içeri doğru konumlansınlar. Konumlansınlar. Şurada hop bir özellik patlatacağım. İçeri doğru güzel bir şekilde gitmek istiyorum. İnşallah gidebilirim. Şuraya, şuraya, şuraya hop hemen bir özellik patlattım. Bir de öfkelendirme attım. O alanı tertemiz etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Monolit de inerse temiz. Şuradan hemen şeyi gönderelim. Şu alana bir tane dondurma atalım. Şu alana da birer tane dondurma atalım. Bakalım ne olacak. İskeletler biraz şey yaptı arkadaşlar. Bizi <laughs> ağlattı. Şu son şey kaldı. Hava savunması, hava savunması da insa abi. Benim yapabilecek bir şeyim var mı? Ben ne yaptım abi şimdi? Hepsini gönderdik. Görüyorsunuz. Oyuncu hata diye işlemci bağlantısını koparıyor. Kaça saldırdıydık onu da göremedik. 9'a mı saldırdıydık? Aynen %78 aldık. %65 aldık. Hakkımızda hayırlısı abi. Bahanemiz hazır. Bence. Şimdi şu güncelleme için arkadaşlar şu inşaatçıları hızlandıralım. Bir kere daha hızlandıralım. Maalesef iksiri burada harcıyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Oradaki kalan 4 işçinin de boşa düşmesini bekliyorum. Boşa düştüğü takdirde belediye 17 geçişini çok güzel, çok emin bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Beni ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı, videoda abi bir kere şuraya bir like, mike şöyle bir şeyler bırakmayı unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.